Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Şunu şuraya. Bayağı iyi teklifler gelmiş. Sporcu siteyi biliyorum da bu bayağı iyi. Bu şu periskoplar Brawl Pass kostümü değil mi? Eğitim alanına. Niye girdim ki? Arkadaşlar, anne odanın, odanın kapısı açıktı. Annem uyandı bir anda, sonra ben kapıyı kapattım. Aslında değer. Ha, yenge şey. Ne oluyor? Üç seviye yaptım. Kaç tane üst seviye olacak? Hemen en düşük karakterle. Arkadaşlar, ben şu parayla görevleri yapıp geliyorum. Arkadaşlar, hepsini yaptım. Açıyoruz. Yani iyi okuldan geldi. Bir de beş. Şu anda bir, iki, üç, üç tane üst seviyem var. Bir tane de iki seviyem var.
Şunu alacağım artık. Şunu al da bari sarı bir şey. Ben en son hangi karakteri? Şöyle. Şöyle bir seviye güçlendir. Girdik. Şu anda bir seviye güçlendir. Vur. Bak kandırmaya çalışıyor. Bak bir daha vuracak. Vuracağı için geriye kaçtım. İki de üstüme ulti atarsa. Tam beşe girdik. Artı iki garanti. Takım mı olacağım? Takım yok. Takım yok. Üstüme de atlayamıyor çünkü ultim var. Karlı bir öldürek. Surge onu indirir. Tamam, dörde girdik. Şu Shelly Shelly'e dedim. Surge ulti yapacağım da. Uzaktan vuruyor ya. Üstüme atlayacak. Tamam. O iş bende. Ha gitti Surge öldü ya. Bu kim lan? Lan. Tamam, güç puanı kazandık. Aa. Bir tane daha aldım bundan. Ve Shelly'e ne alacağım? Tabii ki de kaç dakika oldu? Altı. On.
Birazdan da ekmek almaya giderim. Sonra da geri kalan ödevimi yaparım. Kaçtım. Nasıl kaçtım ama orada? Lan buraya P U B G mi? Ya. Rico. Yani Morris'i öldürdüm. Rico da beni öldürdü. Herhalde onu bir dakikada bitirmem lazım. Çünkü ekmek almaya gidiyorum. Baz orada iki tane ultim attı. Ben niye kaçtım ki orada? Baz'a bir tane daha vursa. Adam ultisi var. Benim de ultim var. Ben hem kapıya tıklıyorum. Arkadaşlar videoyu Arkadaşlar görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.